Rüyada bıçak görmek ne anlama gelir? Rüyada bıçak görmek evlada işaret eder. Bıçağın kınını görmek ise eşle tabir olunur. Bıçakla bir şey kesmek ise rüya sahibinin eline geçecek kazanca, mala işaret eder. Rüya sahibinin rüyasında bıçak bulmuş olduğunu görmesi doğru yolda ilerlediğine delalet eder. Ayrıca çocuklarından iyilik görmesine de işarettir. Rüyada başkasının elinde bıçak görmek ise rüya gören kişinin yeni birisiyle tanışacağına, onun sevgisini elde edeceğine işarettir. Rüyada bıçak bilemek ise rüya sahibinin bir yere gitmek amacıyla hazırlık yaptığına delalet eder. Rüya sahibinin bıçak cinsi şeyleri bilemesi yeni bir iş peşinde olmaya, iş kurmaya işaret eder. Ayrıca sağlığının ve neşesinin de yerinde olacağına delalet eder. Rüyada bıçak almak ise bir kişiyle dostluk kurmaya, eline mal geçmesine, kazanca işaret eder. Rüyada kasaptan bir bıçak aldığını görmek ise olumsuz olarak yorumlanır. Fakat bu olumsuzluk çok kısa süreceğine ve olumluya döneceğine delalet eder. Rüyada büyük bıçak görmek ise bekarlar için kısmetin açılmasına, evli ise çocuğun olacağına işaret eder. Rüyada bıçak tutmak ise elinize mirastan mal geçmesine delalet eder. Rüyada bıçakla bir şey kesmek ise yolculuğa çıkmaya, başarıya, gayrete delalet eder. Rüyada bıçakla elini kesmek ise bir konuda şaşkınlık yaşamaya, çevresindeki insanlara dikkat etmesi gerektiğine delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınıza paylaşmayı unutmayınız.